Merhaba. Bugün e, vlog gibi ama vlog gibi de değil gibi bir, bir şey çekeceğim. E, bu arada ben bunu düzenlemeden açacağım. O yüzden biraz uzun sürebilir. Bugün işte arkadaşımı çağıracağım şimdi. Ona dışarıda ne yaptığımızı göstereceğim. E, tabii Irmaklar şu anda ders yapıyor. Heh. Irmaklar şu anda ders yapıyor. O yüzden Irmaklar değil Güneş'i çağıracağım. Kendinize merhaba deyin. Ama ışıktan gözükmüyor. Olsun. Ama Irmaklar'da da video açacağım. Bir de like hesabımı açıklamaya koyabilirsem koyacağım. Olmadı diğer videoda koyacağım. Yani la, e, linki kop- kopyalamayı unuttum. Şu anda <laughs> başladığım için bitiremeyeceğim. Neyse. Şu anda bir dakika oldu. Çok çabuk geçiyor ama. Burası evet Güneş'in evi. Merhaba, Güneş evde mi?
Aha, evde.
Dışarı çıkacak mı?
Şey canlı dersi var ama şu an onun.
Ha, tamam.
Derste.
Görüşürüz.
Çağırayım mı istiyorsan ama?
Yok şey dışarı çıkacak mı diye.
Yok yok da- dersi var onun altı buçuğa kadar.
Ha, tamam. Görüşürüz. Çıkmadı. Olsun, ben de diğer arkadaşımı çağırdım. Ama bir dakika oldu. Neden kapanmadı ama? Oh, bir de like TikTok hesabım da var. Bak ben TikTok'u unuttum. Neyse bir sonraki videoda ikisini de kopyalayıp yapıştır yapacağım. Kopyala yapıştır yapacağım. Hı. Hı. Neyse. Ay. Ama iki dakika oldu. Allah bilir ben oraya gidene kadar kaç dakika olacak. Çok sıkıldım ama beklerken. Bakayım sıfırıncı kardeşim. Her yer reklam dolu ya. Reklamı da dağıtmak istemiyorum. Neyse hadi gidelim. Kestirmeden gidelim. Video çok uzun olmasın. <laughs> Bu arada şu anki halimi görseniz gülersiniz yani. Ay. Uy. Aa. Kimi çağırsam? Defne evde midir acaba? Üf. Ne güzel çıkmışsın ya. Defne evde midir? İkizleri bir daha şey yapayım. Ay ikizler değil pardon. Irmaklar. Yanlış söyledim. Irmaklar. Nehirler. Irmak ve nehir. Bu terimleri kullanıyoruz yani.
Hı. Salak mısın Cemile?
Elinde kar bile yok.
Üf, he he.
Hiç kimse atmadı.
Ya he he. Bak. Videodan bakarım he. Görürsün. Benim. Ya geri zekalı ya. Benim ben. Yürü hadi çıkalım. Hadi. Ya neden çıkmıyorsunuz ya? Soğuk değil, üstüne giyin.
Video çekiyormuş bu.
Evet. Vallahi geri zekalı ya. Hiç kimse çıkmadı. Ben ne yapacağım şimdi? <gasps> Elim acıdı ya. Ara seni öldüreceğim ya. Elim acıdı. Hı. Oh. Bak. Bak. Geri zekalı. Vallahi geri zekalı ya. Şurada. Ma bak şurada. Büyütemiyorum ama. Oh. Beş dakikayı arkadaşlarımı çağırmakla geçirdiğime inanamıyorum. Çok sıkıldım. Vallahi çok sıkıldım. Üf. Neyse kayalım biraz burada. <laughs> Şuraya baksanıza. Gözüktü mü bilmiyorum ama. Bıktım. Bıktım, bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım. Olmadı yürürüm. Hem ben kendi kendime yetebilirim. Siteyi gösteririm. Bahane, bahane. Oh. Altı dakika oldu. Ve dışarısı da çok soğuk. Mal gibi eldiven de almadım. Eldivenim olsaydı neyse. Bunu, bunu da çekeyim ben biraz. Ama da kameraya denk geliyor. Merhaba, senin çıkacak mı?
Merhaba. Yok canım, Selin çıkmaz. Biraz da hafif de hasta.
Ha, tamam.
O yüzden. Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi ben de. İyiyim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Mecbur şimdi kendi yürüyüş vlogumu atacağım.
Allah başta yürüyüş vlogu yazacağım. <laughs> Mal gibi kaldım burada. Şimdi bir yere koyayım telefonumu diyeceğim. Her yer kar. Bir yere de koyamıyorum. Şuraya koysam düşer mi? Düşer abi. Çok riskli. Şuraya hafif şöyle dönerim ha. Heh, İdare eder. Evet. Oh. Ay, oh. Şimdi ne, nereye çekeyim? Nereye gideyim? Ben nerelere gideyim? Pilim azalmış. Olsun, ben de böyle on dakikalık bir video yaparım. Bakın mesela şurası bizim yuvarlanma tepemiz. Oradan böyle çok güzel yuvarlanıyoruz da şu anda yapamayacağım. Ha bak şuraya da atlıyoruz. Hemen atlayacağım bakın. Nereye koyayım ama telefonu? Ama hep basmışlar ya. Olsun biz de bastık. <laughs> Görebiliyor musun? Görebiliyorsunuz. Ay, ay eldiveni unuttum. Hay Allah'ım ya. Of. Sonracıma. Üf, elim şu anda ıslak. Kamerayı tutamıyorum. Kamera dediğim de telefon, kameraya bak. Ben düzgün tutamıyorum. Heh. Oldu mu? Olmuş gibi. Bir daha atlamayacağım. Hı. Tutamıyorum çünkü kamerayı. Kamera dediğim telefon. Merhaba.
Yanlış kişiye selam verdim. <laughs> Suzan teyze zannettim, başka biri çıktı ama. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Adam da baktı böyle. <laughs> Anlamadı. Tabii anlamadı. Ben nereden tanıyor ki beni? <laughs> Neyse, video çok uzun olmadı aslında. on dakika oldu. Bir on dakika daha. Buraları isterseniz atlayabilirsiniz. İzin veriyorum. <laughs> Çünkü daha kurgulamayı yapamadığım için. Bir de ilk videom. Ne oluyor lan orada? Neyse. Uf. Şarzım da bitmek üzere. Maske atmışlar. Arkadaşlar ya, of. Şu rezilliğe bakın. Bu arada söylemeyi unutuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk videomda zaten sıfır abonem var şu anda. Sizinle birlikte yani olabilir. Uf, elim dondu. Bir de kara elime değdim ya. Tamam, felçliyim. <laughs> Arkadaşlar şu baş parmağınızı oynatabiliyorsanız felçliysiniz. Güneş demişti. Uf. Arkadaşlar şarjım ona düştü. Ne yapacağız? beş dakika daha çekeceğim. Sonra kapatacağım. Nereye gideceğim şaşırdım. Şöyle tur atalım. Uf, elim acıdı. Dondu amına koyayım. Hah.